Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on altı Kasım Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinden itibaren geçerli olacak şekilde asgari ücretin iki aşamada on iki euro seksen iki sente yükseltilmesi teklifi Bakanlar Kurulu'nda kabul edildi. Buna göre asgari saat ücreti yüzde altı virgül sekiz artırılarak bir Ocak iki bin yirmi dörtte on iki euro kırk bir sente, bir Ocak iki bin yirmi beşte de on iki euro seksen iki sente çıkarılacak. Şunu hatırlatmakta fayda var. Sosyal Demokrat ve Başbakan Scholz on iki euro saat ücretini iki bin on yedi yılındaki seçim kampanyasında istemişti. iki bin on yedi yılında cheeseburger bir euro otuz dokuz sentti. O zamanlar on iki euro saat ücretiyle, yani bu on iki euroluk talebe uygun olarak sekiz buçuk cheeseburger alınabiliyordu. Şimdi ise cheeseburger iki euro yirmi dokuz sent. Bu da söz konusu on iki euro kırk bir sentlik saat ücretiyle beş cheeseburger alınabildiği anlamına geliyor. iki bin on yedide olduğu gibi sekiz buçuk cheeseburger alabilmek için saat ücretinin on dokuz euro kırk altı sent olması gerekiyor. Olaf Scholz milyonlarca Almanın hayatını iyileştirmek ve sonunda zenginle fakir arasındaki uçurumu kapatmak istiyordu. Seçim kampanyası sırasında Scholz saygı, uygun fiyatlı konut ve vergi adaletinden bahsetti. Peki trafik lambası hükümetinde S P D neyi başardı? Sosyal Demokrat Başbakanın sosyal demokrat vaatlerine ne oldu? Bu sorunun cevabını size bırakıyoruz. Tarım ilacı olarak kullanılan ve bilim insanları tarafından zararlı olduğu tespit edilen glifosat zehrinin on yıl daha Avrupa'da kullanılmasına izin verildi.
Avrupa Birliği üyesi ülkeler bu konuda ortak bir karar alamadıklarından Avrupa Birliği Komisyonu tek başına karar alarak kullanım iznini on yıl daha uzattı. Özellikle Almanya'nın kendi tekellerinin çıkarlarını korumak için tartışmaları bloke etmesi, yani engellemesi ve küçük ülkelere iznin verilmesi yönünde baskı yapması sonucunda ortak bir karar alınamadığı için Avrupa Birliği Komisyonu Alman tekellerinin ürettiği glifosat zehri lehine karar verdi. Aslında bu Avrupa'da tekellere yarayan kararların nasıl alındığını gösteren iyi bir örnek. Kendi sınırları içerisinde kamuoyu baskısından korkan ulusal hükümetler, ki bu konuda Alman hükümetleri hayli usta, kararı komisyona bırakıyor ve ardından da bu Avrupa Birliği'nin aldığı bir karar ve buna uymak zorundayız gerekçesiyle halkın karşı çıktığı kararları uygulamaya sokuyor. Almanya İçişleri Bakanlığı başta Hamburg olmak üzere yedi eyalette elli dört İslami kuruluşa polis, Federal Kriminal Dairesi ve Anayasa Koruma Teşkilatları tarafından baskın düzenlendiğini açıkladı. İçişleri Bakanlığı baskına gerekçe olarak İ Z H adlı İslam Merkezi'nin Lübnan Hizbullah'ını desteklemesini gösterdi. İsrail'in Gazze şeridine gerçekleştirdiği saldırılardan sonra Almanya'da İsrail karşıtı ve antisemitik propaganda istemiyoruz diyen Sosyal Demokrat İçişleri Bakanı Faeser bu şekilde İslamist propagandaları sonlandıracaklarını iddia etti. Karlsruhe kararı borç freninin anlamsızlığını ortaya çıkardı. Federal Anayasa Mahkemesi'nin borçla oluşturulan özel bütçelerin anayasaya aykırı olduklarını tespit eden kararını değerlendiren Sosyal Yardım Kuruluşu V D K Başkanı Verena Bentele hükümeti değişim gerçekleştirmeye çağırdı. Anayasa Mahkemesi kararının hükümet üzerinde ciddi bir baskı oluşturduğunu söyleyen Bentele, şimdi parlamentonun bütçe komisyonunda altmış milyar euroluk açığın nasıl kapatılacağına karar verileceğini ve hükümeti bu açığı kapatmak için sosyal alanlarda daha fazla kısıtlamaya gitmemesi yönünde uyardığını belirtti. Zaten yüksek enflasyon oranları nedeniyle gelir durumu kötüleşen insanların güçlü bir sosyal devlete ihtiyacı olduğunu vurgulayan Bentele, öncelikle adil bir emeklilik oranı beklediklerini söyledi. Bunun için Anayasaya konulan borç freni uygulamasının kaldırılmasını talep eden Bentele, borç freni yerine devlete daha fazla gelir getirecek varlık vergisi gibi araçların gerçekleştirilmesini istedi. Hisse senetlerine dayalı emeklilik sigortası projesinin anlamsız olduğunu söyleyen Bentele, emeklilik sigortasının uzun vadeli istikrarı için hükümetten somut adımlar atmasını talep etti. Değerli dinleyiciler, Alman Anayasa Mahkemesi hükümetin Covid on dokuz salgınıyla mücadele için taze borç alınmasını devre dışı bırakarak ayırdığı altmış milyar euro hacimli bütçeyi pandeminin atlatılması üzerine iklim korumasına aktarmasının yasal olmadığına karar verdi. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararda pandemi döneminde geçici olarak devre dışı bırakılan taze borç alınmadan dengeli bütçe yaratılması ilkesinin bu paraların iklim korunması bütçesine aktarılmasıyla ihlal edildiği vurgulandı. Siemens tekelinin geçen yıl sekiz buçuk milyar euroyla ikiye katladığı karlılık durumuna rağmen Siemens Enerji adlı şirkete devlet yardımları verilmesi eleştiriliyor. Hisse senedi başına yetmiş euroya yükselen kar payı verilmesinin ise tekelin devlet yardımına ve vergi mükelleflerinin yükünü taşıyacağı tedbirlere ihtiyacı olmadığını gösteriyor. Ancak devlet halihazırda tarihinin en büyük karını gerçekleştiren Siemens tekeline on dört milyar euro devlet güvencesi sağlıyor. Burada da şu sorunun yanıtı verilmiş oluyor. Devlet kimin devleti? Makinistler maaşlarına zam yapılması, haftalık çalışma sürelerinin otuz sekiz saatten otuz beş saate düşürülmesi talebiyle sendikanın çağrısıyla dün gece saat yirmi ikiden başlayarak bugün saat on sekize kadar sürecek uyarı grevine gitti. Grev nedeniyle ülke genelinde demiryolu ulaşımı yüzde seksen durdu. Grevden Deutsche Bahn'ın işlettiği büyük şehirlerdeki banliyöler de etkilendi. Deutsche Bahn grevlerin başlamasının ardından yolculardan bugün için zorunlu olmayan yolculuklardan kaçınmalarını ya da ertelemelerini istedi. Deutsche Bahn'dan bu sabah erken saatlerde yapılan açıklamada G D L grevinin bir sonucu olarak tüm uzun mesafe ve bölgesel hizmetlerde büyük aksamalar olacağı, seyahat etmek zorunda olanların demiryolu duyurularını takip etmeleri istendi. Almanya'da S-Bahn olarak adlandırılan ve şehir içi ulaşımın önemli bir ayağını oluşturan banliyöleri Deutsche Bahn'ın işletmesi nedeniyle buralarda da trafik durdu. Metrolarda ve otobüslerde yığılmalar meydana geldi. Peki sendika ne istiyor? Bahn ve G D L arasındaki toplu iş sözleşmesi görüşmeleri Perşembe günü başladı. Sendika başta makinistler olmak üzere Deutsche Bahn çalışanlarının maaşlarına aylık beş yüz elli beş euro zam ve enflasyon denkleştirmesi olarak da bir defaya mahsus olmak üzere üç bin euro ödeme yapılmasını talep ediyor. G D L aynı zamanda ücretlerde herhangi bir kesinti olmaksızın çalışma saatlerinin haftada otuz sekiz saatten otuz beş saate düşürülmesini istiyor. Demiryolları yönetimi ise ücretlere yüzde on bir zam, iki bin sekiz yüz elli euro civarında enflasyon ikramiyesi ve sözleşme süresinin otuz iki ay olmasını teklif etti. Değerli dinleyiciler, elimde iki okuyucu mektubu var. Birisi İsrail'le dayanışmaya yönelik yazılmış, diğeri ise mültecilere yönelik. İsrail'le ilgili olanla başlıyorum. Federal devlet kurumlarına ve kamu binalarına İsrail devletinin bayrakları asılarak sözde dayanışma gösteriliyor olması bizzat Alman Yahudisi olan kişilerce eleştiriliyor. Örneğin Frankfurt'taki Anne Frank evinin yöneticisi olan Meron Mendel hükümete şu soruları yöneltiyor. İsrail'le dayanışma hangi anlama geliyor? Filistinlilerle dayanışma için savaşın durdurulmasını isteyen Yahudi barışseverlerle mi dayanışılıyor, yoksa Filistinli köylülerin ürünlerini çalan, onları ateş açarak öldüren, evlerini yıkan, varlıklarını ve topraklarını gasp eden Yahudi yerleşimcilerle mi dayanışılıyor? Yazın İsrail hükümetinin gerici ve ırkçı adalet yasalarına karşı sokaklara dökülen yüz binlerce İsrailli ile mi, yoksa dinci faşist İsrail hükümeti ile mi dayanışılıyor? Bu nasıl bir dayanışmadır? Değerli dinleyiciler, ikinci okuyucu mektubu da iltica tartışmaları ile ilgili. Okuyucu şöyle yazmış. Hükümet neden bu kadar uzun süredir sığınmacıları tartışıyor? Bu çok basit. Almanya'nın etrafına yüksek bir çit çekip hepsini tercihen Afrika'da elektrikli arabalarımız ve cep telefonlarımız için metal çıkarılan ya da bizim için ucuz giysiler dikilen çalışma kamplarına geri göndermek. O zaman zehirlenerek öleceklerinden yakın zamanda geri gelemezler. Ama otobüste bana kim yer verecek?
Almanlar vermiyor ve yabancılardan daha kötü Almanca konuşuyorlar. Restoranda bana kim hizmet edecek? Çöpleri kim atacak? Ya da hastanede bana kim bakacak? Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.